Herkese merhabalar. Bugün özellikle altın gümüş hakkında konuşacağım. Bir de Trump'ın enflasyon üstündeki tehdidi hakkında konuşacağım. Ne yapabiliriz? Nasıl duruş sergileyebiliriz bunlara karşı? Ondan konuşacağım. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarımızı yapalım. Bu sadece yatırım danışmanlığı kapsamında yetkili kurum ve kuruluşlarca yapılabilir. Ben sadece kendi kişisel görüşlerimi sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi öncelikle altında bildiğiniz gibi hızlı bir yükseliş var gördüğünüz gibi kaç gündür yani 12. ayda dipteymiş. 12. ayın 20'sinden bugüne kadar devamlı yükselmiş. Buradaki yükselişte mesela bu kısa zaman içerisinde altında %12 dolar bazlı yükseliş gösteriyor bize. Şimdi ons altındaki bu yükseliş aslında bence tehlikeli. Çünkü buna gümüş hiç ayak uydurmadı. Üstüne bu tabii ki faiz indirimi döngüsünü de içeriyor ama ABD'de bakarsanız Trump her yere gümrük vergisi koyuyor. Bu gümrük vergileri bence tekrardan enflasyonu tetikleyecek. Bunun üstüne bence Merkez Bankası bir yerde faiz indirimlerini kesip hatta belki faiz arttırımına giderse bu altın böyle bir sallanabilir. Yani mesela şöyle düşünün. Şuralara tekrar gelip şurada bir süre nefeslenebilir. Bu demek değildir ki ta işte 2000 dolarlara, 2400 dolarlara kadar düşsün. Benim tahminim bir nefeslenip yoluna tekrar devam edecek. Ama bir süre geri çekilme görebiliriz. Lütfen elinizde altın varsa bunun için satmayın, tutmaya devam edin. Sadece yeni alımlar için bir fırsat kollamakta bence yarar var. Ya da benim düşüncem şudur ki gümüşe yönelebilirsiniz. Bu süreçte altın gümüş rasyosunun mesela 90'lara kadar geldiğini görüyoruz. Genelde bu daha önce de bunu çok yapmış mesela baktığınız zaman 90 seviyelerinden siz gümüş alırsanız ve gümüş eğer ki 80 seviyelerine doğru gelirse altın gümüş rasyosu altının, ya şöyle düşünün, 1 gram altın kaç gram gümüş alıyor ya da 1 ons altın kaç ons gümüş alıyor. Bu rasyo 80'lere doğru geldiğinde siz tekrar gümüşü satıp altına geçerseniz ve bunu tekrarlarsanız o 10 gram gümüşlük fark sizin devamlı karınız olur. Bunu bekleyebilir. Yani şu anda bence altın gümüşe göre pahalı. Ben gümüş alma taraftarıyım. Gümüş standart, yani şu anda hala 32 dolar civarında. Yeni bir zirve yapmadı ama altında gördüğünüz gibi ons altın için bir zirve söz konusu. BIST 100'e baktığımız zaman BIST 100'de güçlü sat veriyor. Fakat altına baktığımız zaman mesela Bunlar da güçlü al gösteriyordu ama bir geri sayfada kaldı sanırım. Aynen. Altın için güçlü al veriyor. Ben bu güçlü al ve güçlü satın genellikle tersini yapıyorum. Çünkü kısa vade yatırımcısı değilim. İnsanlar genelde alırken ben satmayı, insanlar satarken almayı tercih ediyorum. Benim yani XO100 için, BIST 100 için diyeceklerim genel itibariyle bunlar, fakat birkaç hisse bakmak istiyorum sizinle. Ucuz kalmış hisselerden. Alarko'yu inceleyelim. Alarko Holding. Alarko Holding ucuz görünüyor. Bu günlük grafik mi? Evet, günlük grafik. Ucuz görünüyor benim için. Yani buralar eski dibine yakın. Şurada. Burada da bir tepecisi var ufaktan. Bu civardan bir destek görebilir gibi Alarko. Onun haricinde İş Bankası. CTR. İş Bankası da bir nefeslenmiş gibi. Yani banka bulundurmakta bu dönemde fayda var. Çünkü Türkiye'deki enflasyon faiz indirimi bankalara yarıyor. Bunun yanında biraz daha riskli olmakla beraber bir de TSKB'ye baksam. TSKB de bir durulmuş gibi. Yani tekrardan 13'lerin üstüne çıkmasının zor olmayacağını düşünüyorum ama burayı kırarsa belki şöyle 11'leri görür mü emin değilim. Buralardan bir kademe, biraz da buralara düşerse bir kademe almakta. Bu şekilde gidilebilir. Bu iki hisse için öyle düşünüyorum. Alarko, TSKB, İş Bankası. Bunlar ucuz benim kendi kişisel görüşüme göre. Fakat bir de şey var. Anadolu Efes ve Anadolu Grup Holding. Ama işte bu biraz fazla riskli. Neden diyeceksiniz? Bildiğiniz gibi Rusya'da Anadolu Efes'in şirketi zan altında kaldı. Yani Rusya ele geçirdi denilebilir şirket zaten, bu düşüş o zamandan bir düşüş. Ama yani şu anda ucuz benim kendim için. Ama artmayabilir. Bunu bilin. Bu hiç artmayabilir belki de. Bugünlük benim diyeceğim bu kadardı. Kandiliniz mübarek olsun. Görüşmek üzere.